Yatırım fonları, yatırımcılardan toplanan birikimlerle oluşturulan portföyün yine yatırımcılar adına çeşitli para ve sermaye piyasası araçlarında değerlendirilmesiyle oluşan mal varlıklarıdır. Bu fonlar portföy yönetim şirketleri tarafından yönetilir. Her bir yatırımcı fonun sahip olduğu portföyün bir kısmını temsil eden katılma belgesini satın alarak fona ortak olur. Yatırım fonlarına yatırım, fon kurucusu finansal kuruluşların yanı sıra TEFAS'a üye olan diğer fon dağıtım kuruluşları aracılığıyla da yapılır. Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu'nun kısaltması olan TEFAS, Takasbank tarafından işletilen tek bir platformda tüm yatırım fonlarını dilediğiniz aracı kurum hesabından alıp satmanızı sağlayan bir elektronik fon platformudur. Hesabınızın bulunduğu aracı kuruma vereceğiniz talimatla platformdaki tüm fonlar arasında seçim yapma imkanınız olacaktır. Fonların türlerine örnek olarak hisse senedi fonu, borçlanma araçları fonu, kıymetli madenler fonu, gayrimenkul yatırım fonu, garantili fon, koruma amaçlı fon, girişim sermayesi yatırım fonu, borsa yatırım fonu, serbest fon, yabancı menkul kıymetler fonu sayılabilir. Yatırım fonlarına yatırım yapmak için bankanızın ya da aracı kurumunuzun internet veya mobil şubesini kullanmanız yeterlidir. Peki bir fon aldığınız zaman ne gibi avantajlar elde etmiş olursunuz? Öncelikle fonunuz profesyonel fon yöneticileri tarafından yönetilir. Piyasalar uzmanlar tarafından sürekli takip edilir. Böylelikle yatırım fonu portföyüne alınabilecek menkul kıymetlerin sabit getirili, dövize endeksli veya hisse senedi gibi enstrümanlarla çeşitlenmesi nedeniyle riski en aza indirmeniz mümkündür. Üstelik yeni pay alım, temettü değerleme işlemleriniz fon yönetimince yapılacağından vade takibi, tahsil etme gibi işlemler sırasında da zaman kaybı yaşamazsınız. Bir fona sahip olmanın bir başka önemli avantajı ise istediğiniz zaman kolaylıkla nakde çevirebilmenizdir. Fon portföyündeki değer artışlarının portföy değerine günlük olarak yansıtılması nedeniyle fonunuzu istediğiniz anda istediğiniz kadarını paraya çevirebilirsiniz. Küçük birikimlerle büyük yatırımlara ortak olmanın avantajını da kullanırsınız. Fon çeşitliliğiyle birlikte yatırım yapılan enstrüman seçenekleri artmaktadır. Yatırım fonları yatırım dünyasına nitelikli bir pencere açarak yatırımcısına güç veren önemli bir aktördür. Borsa İstanbul.